Değerli arkadaşlar, bugün eski arkadaşlarımızla beraber toplanmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sırasıyla arkadaşlarla görüşeceğiz. Eski anılarımızı anlatacağız. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi Selman abiden başlayalım.
Benim anılarım taraftar olarak kolay kolay Alibeyköy'ün hiçbir maçını kaçırmadım. Bir de burada açıkça söylemek gerekirse Adnan abi bizim için yani gözümüzde idoldü. Efsane futbolcu derken Adnan abi anmadan olmaz. Yani genelde bütün maçlarını hep Alibeyköy'ün izledik. Yani biz zaten Alibeyköy olarak Alibeyköy'ün insanı semtini, takımını çok seviyor. Biz de dolayısıyla öyleyiz. Onun için arkadaşlarımdan futbol anılarını tek tek dinlemenizi tavsiye ediyorum yani beklerim. Mesela Adnan abi sen bir anını anlatabilirsin.
Adnan abiden başlayalım.
Öyle yapalım.
Unutamadığım bir maçı, bir şey, anı, golünü.
Tabii bizde anı çok, golü falan değil de benim unutamadığım bir iki tane maç. O da bir Tekirdağ maçı. Tekirdağ'da oynadığımız Kırklareli maçı. Bir de Beylerbeyi maçı.
Onu ikisini
Onlar final gibi bir maçlardı.
O maçı
Evet, orada çünkü öyle bir şey vardı ki Tekirdağ'daki oynadığımız maçta Kırklareli maçı bir final maçıydı. O maçta öyle bir maçtı ki berabere kaldığımız takdirde hem biz hem Kırklareli hem Alibeyköyspor küme düşüyordu. Gençler Birliği kümede kalıyordu. Eğer biz galip gelirsek biz kalıyoruz. Gençler Birliği ile Kırklareli düşüyor. Berabere kalırsak her ikimiz düşüyoruz. Gençler Birliği ligde kalıyor. İşte unutamadığım maçlardan biriydi. O maç 1-0 galip geldik. Zannedersem golü de Ömer Ali atmıştı.
Ömer Ali.
Aynı olay bir maç daha oldu. Beylerbeyi'nde oldu. Yine öyleydi. Kaybeden takım küme düşüyordu. Orada deplasman maçıydı. Beylerbeyi maçı. O maçı da yine 2-0 galip geldik.
Yine Ömer Ali attı. Ömer Ali attı ikisinde değil mi?
Yine bir tanesini yok. Bir Ömer Ali bir Çetin galiba attı.
Ha, Maradona Çetin.
Maradona Çetin. İşte benim unutamadığım Alibeyköy'de daha çok var ama aklımda şu anda kalan o iki maçtı.
Kümede kaldı.
Abidin'i de bir dinleyelim.
Ya işte biz de eski, ben de unutamadığım bir anı, bir Sarıyer maçı.
Aşo eski. Aşo.
Onlar Düzce ile çekişiyorlardı. Biz de Sarıyer maçında 90. dakikada gol yedik. Kaybettik. Her şey son buldu işte bu.
Ben ne Mustafa Denizli'ye bacak arası attığımız maçı.
Mustafa Denizli'ye bacak arası attığını anlat.
Yo, onu ben o konuya girmeyeyim de ben önce çok çelişkili anlatımlar oluyor Alibeyköy'ün kuruluşuyla ilgili, Alibeyköyspor'un kuruluşuyla ilgili. Ben onu kısaca bir özetleyeyim.
Özet.
Alibeyköy'de futbol 1936'da Tanspor'un kurulmasıyla başlıyor. Tanspor'un renkleri de sarı lacivertmiş. Bu 9 yıl öyle yakın çevreden takımlarla Alibeyköy sahasında maç ediliyor. Alibeyköy'lerin çok hoşuna gidiyor, çok beğeniyorlar ve 1965 yılında da Güneş Spor diye bir takım kuruluyor. Güneş Spor'un renkleri de kırmızı beyaz. Bu iki takım tabii akşamları maç ettikleri için anlaşamıyorlar. Hangimiz hangi saatte oynayacağız falan. Bunun için iki takımın idarecileri birleşerek karar veriyorlar ve iki takımın birleşmesine karar veriyorlar. Tanspor'la Güneş Spor. Tanspor'la Güneş Spor birleştikten sonra 49'da anlaşıyorlar, 50'de birleşiyorlar ve maçlarına devam ediyorlar. Daha sonra da amatör olması için federasyona müracaat ediyorlar. Federasyona müracaat ettikten sonra daha önceden valilikten izin alınması gerekiyormuş. Valilikten izin alınıyor. O arada bizim Ami abi de bu işleri yapan Ami abimiz, Ami Atman abimiz, Allah rahmet eylesin. Ami abimiz askere gidiyor. Askere gittiği için bu evrak işleri falan yapacak adam olmadığı için veya bıraktıkları için öyle kalıyor. Ami abi askerden geldikten sonra tekrar federasyona müracaat ediyor. 1953 yılında, 6 Temmuz 1953 yılında federasyona müracaat ediyor ve Alibeyköy federe oluyor, amatör oluyor.
Yani neticede futbol Alibeyköy'de çok eski başlıyor ama federe olması uzun yıllar sonra yani.
53'te. Ne? Evet, evet. Tabii ama evet.
Yoksa futbol Alibeyköy'de çok eski, çok erken yani sevilen bir spor olarak.
Evet ama 1950'den 53'e kadar Alibeyköyspor yine de amatör takımda, amatör kümede oynuyor. Oynuyor ama kuruluşu 1953'te, esas kuruluş Federasyon İstanbul Bölge Federasyonu tarafından 1953'te tescil ediliyor. Daha önceden oynadığı maçta 1950'den itibaren de amatör kümede oynuyor ama. Amatör kümede oynamasının sebebi de valilikten tescil edilmesi sebebiyle amatör kümede oynuyor.
Sonra kaçta adaletle birleşiyorlar?
Ondan sonra Adaletle şimdi
Adaleti satın alıyor.
67 galiba.
Adalet takımı da 1945'te kuruluyor.
60.
1945'ten 1950'ye kadar amatör olarak 4. amatör kümeden başlıyor. Amatör olarak oynuyor. Ama 1951'de profesyonellik çıkıyor. Adalet takımı da 1952'de profesyonel oluyor. Adaleti satın almamız şekli şöyle. Bizim eski antrenörlerimizden Ali Ayyürek, Alibeyköy Spor'u çalıştırıyor amatör kümede. Ali Ayyürek'le Selahattin Torkal arkadaşlıkları var. Arkadaş ikisi de. Ali Ayyürek bir gün görüşüyorlar ve adaleti satıldığını Ali Ayyürek öğreniyor. Geliyor Alibeyköyspor idarecilerine söylüyor. Ve Alibeyköyspor idarecileri de tamam karar alıyorlar. Alibeyköy Adaleti biz satın alalım. Bir idare heyeti Alibeyköy Adalet Hanım'ın fabrikasına gidiyorlar. Balat'taki battaniye fabrikasına. Orada anlaşıyorlar. Alibeyköy Spor'a 40 bin lira vermesini, yani 40 bin liraya satıyorlar Adaleti. Alibeyköyspor'a. Birleşiyorlar. Yalnız Adalet Hanım da bir Türkiye Kupası'nı, Atatürk Kupası'nı Adalet kazandığı için o Atatürk Kupası'nı vermek istemiyor. Kendinde hatıra olarak kalması. Bizim idareciler de kabul ediyorlar. Ondan sonra idareciler kabul ettikten sonra tabii 40 bin lirayı nereden bulacaklarını düşünüyorlar. Kulübün kapısına bir kağıt asıyorlar. İşte Kim isterse, ne kadar isterse yardım edebilir diye. Bunların içinde Galip Karakaş abimiz 1500 lirayla en büyük bağışı yapıyor. Kulübün alınmasında da büyük faydası oluyor. Ondan sonra Alibeyköy Adalet'i aldıktan sonra 1965 yılında Adalet'le Alibeyköyspor birleşiyor. 65-66 sezonunu Mahallilikte oynamaya başlıyor Alibeyköyspor. Alibeyköy Adalet olarak. Ve profesyonel olmuş oluyor bizim Alibeyköy Spor'da. 1976 yılında da Nafi Kasapoğlu zamanında Adalet kelimesi federasyona müracaat edilerek Adalet kelimesi takımın isminden çıkarılıyor. Yalnız Alibeyköy kalıyor ve bugünlere geliyor. Şimdi Esat kardeşimiz de bir görüşlerini alalım.
Ben Esat Okur. Anımı değil de birçok anım var benim. <laughs> Bir sefer Alibeyköy'ün taraftarı iken eski futbolcularıyla kendimi sahada görmek benim için şaşırtıcı oldu. Bir anda onlarla oynamaya başladım. Burada gördüğünüz arkadaşlar ve bunların çok daha büyükleri de vardı. Kimisi rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Kimisi işte bizden çok daha büyük yaş.
Yaşlı, Allah uzun ömürler versin.
Allah onlara uzun ömürler versin. Onlarla sahaya çıkıp top oynamak bizim için çocukluğumuzda hayaldi. Ama gerçekleşiyor işte. O zevki tatmak, o zevke nail olmak çok güzel bir duygu. Maçlara çıkıp oynadık. Taraftar olarak hizmet ettik. Genç takımda hizmet ettik. Amatör takımda hizmet ettik. A takımda hizmet ettik. Bize çok şey verdi bu kulüp. En başta formayı verdi. Çok sevdiğimiz formayı. Daha başka ne verebilirdi ki?
Hatta yönetimde bile hizmet ettin.
Yani zevk duyduk. Bugünlere kadar geldik. Artık bundan sonra da gençler taşır herhalde bu formayı. <clears throat> Daha başka yerlere taşırlar bu bayrağı.
Köy daha, daha iyi yerlere çıkmasını temenni ediyoruz ki layık zaten. Yani Ali Beyköy'ün yeri bu değil. Hani Türkiye'de en çok futbolcu yetiştiren semtlerden biri.
Şimdi tabii arkadaşlar kamera karşısında tecrübesiz de ben bir tanıtayım önce abilerimi, arkadaşlarımı. Zaten Adnan abi bizim efsanemiz yani. Onu her zaman her yerde söyleriz. Adnan abi bizim Slogan'da oynuyordu memlekette.
İdolümüz, idolümüz.
Sonra geldi Ankara Demirspor'da 1. Lig'de futbola başladı. Yani Adnan abi. Abidin kardeşimiz de İskenderunspor, Sivasspor, Kırklarelispor orada oynadı.
Kırklareli Spor genç yeteneklerden.
Esat kardeşim babasının yüzünden fazla top oynamadı ama genç milli oldu. Alibeyköy'de falan oynadı. Ondan sonra genç milli oldu. O yüzden fazla gitmeden bıraktı yani. Nagip zaten Mustafa Denizli'ye bacak arası atmasıyla meşhur. Efsanedir yani. O yüzden bazı arkadaşlar kızabilir bana şimdi Nagip'i methediyorum diye.
Şeşmeş.
Onlar kendilerini bilirler. Yani velhasıl kelam yani bize böyle bir fırsat sunduğunuz için çok teşekkür ederiz. Ve yani bunun inşallah
Devamı gelir, biz de diğer arkadaşlarımızı görürüz.
bazen bakıyorum şimdi bizim bu yorumlarda filan bize işte hep futbolcuları çıkarıyorsunuz falan filan. Biz sadece Esat'ın dediği gibi gençlere örnek olmak için buraya geldik. Zaten bizim artık bundan sonra söylediğimiz her söz atasözüdür yani. Bizden başka yok, kalmadı. O yüzden bizi dinleyenler bizim Alibeyköy'de başarılı, inşallah gençler başarılı olur. Onlar gelirler futbolcuların haricinde böyle yol göstermeye. Bu yani.
Artı Ahmet, yani sana da teşekkür ederim Alibeyköy'de böyle bir girişimde bulunduğun
Heh.
Ne demek abi?
için.
Yaptığınız zaman edersin.
Alibeyköy için de çok iyi bir şey. Hani tebrik ederim.
Hareket geldi belki.
İnşallah daha başarılı işlere imza atarsınız.
İnşallah.
Bekleriz yani.
Mert'le beraber daha başarılı işler olur
Tamam.
İnşallah yani.
inşallah.
Adnan abicim, senin şu jübilenden biraz bahseder misin? Futbol bıraktığında jübilende kimler vardı?
Tabii. Türkiye'de Alibeyköy'ünde ilk ve son jübile Adnan abiye yapıldı.
İlk ve son efsane jübile.
Efsane jübile yani. Kimler vardı,
Efsane
Yok
kimler?
jübile.
sonra oldu.
Yani biz de biliyoruz.
Oldu mu? Ben hatırlamıyorum.
Yaptılar. Neşeli de jübile yapmıştı.
Ha, ben hatırlamıyorum.
Daha sonra ama Adnan abinin jübilesi bambaşka.
Tabii.
Türkiye'nin en kalburüstü futbolcuları
Evet.
Evet.
jübilesine geldi Alibeyköy'de.
Yani oturmak için yer bulamamış.
Tabii ya,
Bizim evin balkonunda bile
Duvarların üzerinde bile
Kemal Kılıç.
insanlar var.
yer yok yani.
Doluydu.
Beşiktaşlı Ziya, Beşiktaşlı Kemal Kılıç.
Necati de gol atmıştı.
Evet.
Şaban, Necati
Şaban abi.
3-1 yenildiydik zannedersem.
gol attı. 3-1 ha, 3-1. Çelebiç.
Ziya
Çelebiç de vardı.
Çelebiç de tabii geldi.
Galatasaraylı Ayhan Akgün eski Galatasaray o falan, yani Türkiye'nin en kalburüstü üç büyüklerde falan oynayan futbolcular hepsi geldi.
Çelebiç. Ayhan Akgün. Tabii.
Karabüklü Orhan abi.
Ve Alibeyköy o saha öyle bir kalabalık görmedi.
Yani Alibeyköy sahası 3-5 bin kişiydi ya. 3-5 bin kişi.
Bir daha yaşamaz öyle bir kalabalık.
Öyle de güzel bir jübile bir daha da zaten olmadı.
Kimseye nasip olmadı.
Patlak sıfır.
Onun manevi duygusu da bize yeter
Evet.
Yeter.
Alibeyköy için. Alibeyköy'ün tanıtımı için de güzel bir şeydi o yani.
Evet.
Kaç kişi geldi, ünlü futbolcular bir Alibeyköy'ü tanıdılar.
Hakikaten bütün büyük futbolcular geldi. Metin Yıldız vardı değil mi?
Hürfen, Beşiktaşlı Metin vardı.
Büyük Metin. Büyük Metin. Galatasaray.
Beşiktaşlı da Sarı Metin vardı.
Büyük Metin.
Sarı Metin küçük.
Ama bu
Büyük Haluk vardı, Küçük
Küçük Haluk.
küçük Metin.
Haluk, Haluk vardı.
Küçük Haluk.
Küçük Haluk.
Ziya Beşiktaşlı Ziya.
Küçük Haluk.
Ziya var.
Ziya.
Onların hepsi yani hakikaten gerçekten bir güzel jübileydi.
Beşiktaşlı Ziya bir gol atmıştı. Röveşatayla çok güzel bir gol attı.
Rövaşatayla kafamın üstünden ya kaleye kadar Ziya'ya. Baktım vallahi havada böyle rövaşatayla gol attı ya.
Bir de hep futboldan bahsediyoruz da unutulmazlar, futbolculardan, unutulmazlardan da bir tanesi Ahmet kardeşimizin babası da sağ olsun. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Evet. Evet. Allah rahmet eylesin.
Efsane hakemdi yani.
Ha.
Alibeyköy'de burada özel maçların en önemli maçlarının hakemliğini
Şey
Rıfat abi.
rahmetli Rıfat abi yapardı.
Rıfat abi.
Rıfat abi.
Mekanı cennet olsun.
Musa Şeref'in kitabında bahsediliyor Rıfat abi de.
Ne?
hep hani biz küçüktük top oynarken kızıyordular filan. Hem Ahmet'in babası rahmetli hem Mustafa'nın babası Muhsin abi, Mulis abi.
Muhlis abi.
Sonra bir top oynamaya başlayınca genç takımların takımı
Sahip
Yöneticiydi.
Evet.
çıkıyorlardı sağ olsunlar.
Mulis abinin de emeği çok.
Herkesin emeği var Alibeyköy.
Allah mekanı cennet.
Mulis abinin çok var. Mulis abinin.
Mulis
Mulis abi
Hele benim bir anım var Mulis abiyle.
abi çok çok.
Edirne'ye kupa maçına gideceğiz. Fakat yönetim biraz maddi sıkıntı falan.
her zamanki gibi.
O gün her zamanki gibi o gün geldik Edirne'ye kupa maçına gideceğiz. Mulis abiye gittim, rahmetli lokantada çalışıyor o zaman. Yardım ediyor Ertuğrul abiye.
Adalı'nın lokantası.
Evet, Ertuğrul abiye.
Kayın.
Oraya İşte o gün maça gideceğiz ama idarecilerden kimse yok. Mulis amcadan başka kimse yok. Ben varım takım kaptanı olarak. Mulis abiyle ben ikimiz ne yapacağız? Araba yok, hiçbir şey yok. En sonunda gittik, görüştük. Para yok, pul yok. Futbolcular geldi, gideceğiz. Kupa maçına gitmek mecburiyetindeyiz. Neyse burada bir minibüs bulduk. Gittik Mulis abiyle görüştük. Dedik ki para yok Mulis abi dedi. Yok bize de yok. Az çok bir şeyler var. Minibüsle gideceğiz. O zamanki şeye göre kupa maçlarında hasılat galip gelene %60, mağlup %40.
Mağlup %40.
Hemen para veriliyor ama. Maç biter bitmez kaç para?
Kim dedi maça?
Neyse buradan gittik. Aldık gittik.
Vallahi.
Buradan minibüsü topçularla beraber, futbolcu hep beraber gittik. Mulis amca. Bir tek Mulis amca var. Bir tane de işte idarecilerden mi, işte yöneticilerden biri var. Gittik. Neyse oynadık. Galiba elendik. Öyle tahmin ediyorum ama maçta ha işte bekliyoruz.
%40 aldınız. <laughs>
Gittik. Mulis amca gidiyor tabii. Biz gidemiyoruz. Maçtan sonra bekliyorlar. Hasılatı işte bir şeyler bir şeyler. Bir baktık Mulis amca geldi. Ne oldu Mulis amca? Ya bir şey söylemedi. Tamam Adnan dedi. Gidiyoruz. Geliyoruz İstanbul'a neyse. Giderken de bisküvi. Şu kafede bisküviyle <laughs> bir zamanlar şey vardı o. Neydi o? Kepekli bisküviler. Kepekli onlarla işte maç yemeği yok.
Yani kilo almıyorsunuz ya.
Zaten para yok. <laughs> Allah rahmet eylesin. Bindik o minibüse, geliyoruz buraya kadar. Bir geldik. Tabii biz soramıyoruz. Sormaya da gerek yok. Kaç para alındı, ne alındı. Onlar şey yapacaklar. Baktım Mulis amca böyle. Şoförü dedi ki çek Silivri'ye dedi. Şehir içine.
Köfte. Sahile.
Yaşa. Sahilde bir yere girdik. Köfte. <laughs> Mulis amca dedim ne bu işler? Tamam dedi, hasılatı aldık. Şeye de aldık. Minibüse de var. Yemeği de yiyen yiyebildiği kadar yesin.
Karnınız onun için aç zaten. Tabii ki yani güzel.
Hiç unutmam onu.
Yok hakikaten bayağı emekleri geçti yani vallahi.
Gittik, yedik, geldik buraya. O anı hiç unutmam yani. Çünkü yönetici de yok. Kimseyi bulamıyorsun. Kiminle gideceksin? Bir tek Mulis amca. Lokantada onu buluyoruz. Nöbetçi yönetici. Onu buluyoruz. O anımlarından biri. Bana gelince ben futbolu Üsküp doğumluyum. Üsküp'te başladım. Vardar takımına başladım. Genç takımda. Ondan sonra ikinci takıma. Sonra Sloga takımına transfer oldum. Sonra 1970'te göç ettik. Göç edince ben direkt Ankara'ya gittim. Ankara Demirspor o zaman birinci ligdeydi. Şimdiki Süper Lig öyle sayılır değil mi?
Süper Lig ya, tamam.
Şimdiki benim zamanımda o zaman Şevki vardı rahmetli. Galatasaray'da sonra oynadı.
Sol açık.
Şevki Şenler, Timuçin, Teoman Yamanlar vardı.
Eski şey.
Altay, kaleci Altay. O eski top, Birol, Kaptan Birol, onlar hepsi. Onlar vardı. Neyse orada bir sene oynadım. Bir sene sonra tabii orası bana biraz zor geldi. Kimseyi tanımıyorum. Başka bir ülke, başka bir şey. Ülke başka. Aynı şimdi orada 20 sene yaşa tabii.
Yani uyum sorunu çekiyorsunuz. Şimdi beceriksiz futbolculara uydurma.
Bir düşünebiliyor musun? Tek başınasın, kimse yok, ailen yanında yok. Sen orada tek başına 20 yaşlarında gidiyorsun orada. Kimseyi de tanımıyorsun. Neticede İstanbul'a döndük. İstanbul'da Alibeyköyspor'a başladım. Ali Beyköy'de aşağı yukarı 14-15 sene oynadım. Var. Ben ilk geldiğimde Vayko vardı. İlk maçım zaten burada Türkiye'de Beşiktaş maçıydı. Tabii. Ama tabii tanımıyorsun. İkinci maç İzmir'e gittik. Hiç bunu da unutmam. İzmir'e gittik. Altay maçı. Neyse çıkacağız ısınmaya. İşte İlk 11 belirlendi. Isınıyoruz böyle. Sahaya çıktık. Çıktık böyle kömür bir saha. O zaman simsiyah bir kömür. Saha. İki taraftan tribün var. Alsancak stadını herkes bilir yani. Çıktık. Bir taraftan duvar, bir taraftan bir bina böyle. Ha dedik bu ısınma sahası herhalde. Tabii şimdi oradan geldiğimde hep çim sahalarda. Burada ben ama Ankara'da saha çim. İlk deplasmana gidiyorsun. Allah Allah dedim, Türkiye'ye bak ya ne kadar gelişmiş, şöyle gelişmiş.
Gelişmiş.
Isınmaya çıkıyorsun yan sahada bu kadar tribün, her iki tarafta tribün, 20 bin kişi var. Allah Allah dedim, neyse. Ben de Vidalı, Adidas kramponlar. Vidalı o zaman Türkiye'de daha yok, bizde vardı. Onlarla gelmişiz. Neyse girdik soyunma odasına. Değiştik. Yeniden sahaya çıkacağız. Abi baktık yeniden aynı sahaya çıktık. <laughs> Ne?
Öbür.
<laughs> Hiç unutmuyorum anımı. <laughs> Şaşırdık pusulayı bu sefer ya. Ne oluyor, ne bitiyor dedik ya, böyle mi? Ondan sonra devam ettik de neticede bugünlere geldik. Tabii anılarımız çok ama bunları böyle şu anda bir saate 15 dakikaya sığdırmak biraz zor.
Yani şimdi yine bir de Diyarbakır bir maçı var. Diyarbakırspor'la elenmek istiyoruz, eliyoruz. Elenmek istiyoruz, eliyoruz adamları. Sonunda Diyarbakır çıktı. Gittik Diyarbakır'a. Adnan abi bilir. Şiş kebapçıların arasında ısınıyoruz. O arayan ki abiye. Orada bir kafes vardı böyle. Büyük bir kafes. Oğlum diyor sen ne top oynaması, gir o kafese diyor Yanki abiye. Yanki abi küfür kafir.
Onun gözü şişlerde.
Kupa maçı.
Ondan sonra maçı, kupa maçı 70.
Kupa maçı.
dakika penaltı oldu. O eski Beşiktaşlı Reşit, ben biliyorum hangi köşeye atacağını. Seyfi'ye dedim ki bak Seyfi senin sağına atacak dedim, kulağına. Senin dedim sağına atacak. Sen git sola atla. Ya ben sana demedim mi sağına atacak senin dedim.
O maçı hatırlıyorum ben orada.
Burada da iki yaptık ama. Burada da iki yaptık.
Burada 2-0 galiptik.
2-0 galip.
2-0'dan sonra son dakikalarda 2-2 oldu.
70'ten sonra.
Buradaki Diyarbakır maçını niye unutmam biliyor musun Adnan abi?
70'ten sonra. Ha.
Bir pozisyonda Abidin bir depar attı.
<laughs>
Bak bir depar attı, şaştım kaldım. Bak Abidin'ki yeteneklidir. Çok yetenekli ama fazla koşmuyor. Öyle koşmuş olsa, hani her maça o kadar depar atsa milli olur yani. Şaşırdım kaldım ya. Uçtu gitti. Abidin'i ben hiç daha öyle görmedim. Bak o maçı hep aklımda kalan Abidin'in o deparıdır yani.
Evet.
O maçta 2-0 galiptik.
O maç vallahi o maç 2-0.
2-0'dan sonra Yakup'un kaçırdığı bir gol var.
4 kişi kaçırdı.
Olmaz böyle bir şey.
4 kişi.
3-0 olsa zaten bitiyor.
Bitiyordu. Bırakıyorlardı maçı.
Onlar da şöyle galip gelmek istiyorlar.
70'ten
O zaman bir statü vardı. Kupayı kazanan küme düşmüyordu tabii. Diyarbakır'da küme düşme potasındaydı en aşağıda. Onlar da onun için biraz fazla asıldılar o maçlara. Neticede 2-2 bitti ama onlar birinci ligdi. Biz ikinci ligdik galiba o zaman.
İkinci lig. 82 yılı.
Galiba.
82.
Bayağı oradaki maçta bayağı şey olmuştu.
Abi.
Hatta ısınamıyorduk ya.
Şiş kebapçıların arasında. <laughs> Takacaklar bak.
Isınamıyorduk ya.
Ben ortaokula gidiyordum, okuldan kaçmıştım, babama yakalandım sahada.
Çok kalabalık bir maçtı ama.
Ahmet ne kadar futbolcu olmak ya?
Arkadaşlar şimdi güzel konuşmalarımız oldu. Bu konuşmalarımızdan sonra tabii artık kapanışı yapıyoruz. Alibeyköyspor'da emeği geçen tüm idarecileri, futbolcuları ve emeği geçen herkesi, ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Sağ olanlara da Allah uzun ömürler versin.
Sağlık.
Programımızı bu şekilde kapattık. Bu programı da emeği geçen, yapımında emeği geçen Ahmet Girgiç kardeşimize ve Mert Girgiç kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bu kanalımıza tüm Alibeyköy'lülerin abone olmasını isteriz. Daha gelişmesi için, daha güzel programlar yapmamız için herkes abone olmasını tavsiye ediyoruz.